Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizinle beraber TikTok hayat hileleri yapacağız. Ama saat gece 3'te yapacağız. Yani herkesin yaptığı gibi normal saatlerde gündüz mündüz değil birader. Hayat hilelerinin en sıkıntısını buldum. En başta dedim ki lan bu hayat hilesi ne birader? GTA San Andreas mi oynuyoruz yani hacı, ne yapıyoruz? Yani ne, Baguvis falan mı yazacağız? Hesoyam yazacağız, para mı gelecek? Ne olacak birader? Roşetman yazıp uçacak mıyız? SV Gravity yazıp 500 yapıp bir zıpladım mı kanguru mu olacağım, ne olacağım? Baktım acı bu hayat hileleri öyle şeyler değilmiş yani, klavyeye gerek yok. Ama bugün izleyeceğiniz video diğer hayat hileleri gibi değil. Diğer YouTuber'lardan izleyeceğiniz gibi değil. Bu videonun sonlarına doğru ilk önce kolaylarını yapacağız. Ortalarda zorlaştıracağız ve en sonunda öyle bir hayat hilesi yapacağız ki gözlerinize inanamayacaksınız. Ve bunları sakın denemeyin ama bunu bak, gece 3'te yatıp uyuyorsunuz. Gece 3 geldi mi yat uyu birader. Yat uyu, böyle osura osura yat uyu. Ya osurma da şimdi yani millet osura osura da uyu deyince yani o işin esprisi de. Şimdi gençler bugün gece 3'te hayat hilesi yapacağız. İlk önce kolaylardan başlayacağız. Elim ayağım titriyor. En sonu söylemeyeceğim. En sonu sürpriz olsun. Baştan sona izle videoyu. Bir soru soracağım. Cevabını yazanlara kalp ve yorum atacağım. Bak kalp ve yorum. Ama soruyu nerede soracağımı bulamayacaksın. Ondan baştan sona izle. Hadi test etmiş olacağım. En baştan sona izleyenlere bakacağım. Evet. İlk önce tarçın deneyiyle başlayalım. Dünyanın en saçma deneyini yapacağım şimdi. Gözlerini aç, iyi izle beni, tamam mı? En saçma moruk. Yani niye böyle bir şey var ben de bilmiyorum. Şimdi bak lan, şu öndeki akinatöre benzemiyor mu birader? Harbiden akinatöre benziyor. Şimdi su bu. Yani ne olacak, böyle limonata mı olacak birader? Su. Bu da tarçın. Şimdi bunu şöyle tarçını suyun üstüne döküyoruz. Şu üst. Evet, çok fazla döktüm. Evet, çok fazla döktüm. Fazla döktüm. Şimdi olaya göre ben parmağımı sokup çıkartınca parmağım kuru kalacakmış. Tarçın da ıslanmayacakmış. Yani böyle kum tanesi bir dağılacakmış. Lan böyle bir şey olur mu lan? Böyle bir şey olur mu birader? Hemen deniyorum. Bakın şimdi. Bak parmağım girdi. Girdi. Harbiden oldu birader. Bak bir kere daha yapıyorum. Kuru tarçın var üstünde sadece. Bu nasıl oluyor birader? Bir kere de oğlum ben şok oldum, bunlar oluyormuş lan gerçekten. Dur bak. Yakın çekeyim. Bak şimdi. Hop. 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 Harbiden kuru. Bak. Ah. Üstü tarçınlı. Ne yapacağız birader? Şey gibi oldu. Bunu içsem bir şey olur mu ki lan? Bunu bir içeyim ben birader. Ben bunu içiyorum ya. Oğlum israf olmasın. İsrafa karşıyız. Bu içilir mi ki acaba? Bir deneyelim. Böyle bir şey yok da. Bunu şöyle uyduruyorum yani. Bunu denemeyin sakın.
Evet, şimdi ikinci deneyimize geldik. Bu hayatta olmasına ihtimal bile vermediğim bir deney. Patates ile telefon şarj etmek. Yani TikTok'ta bunu da gördüm. Yok limonla, yok bilmem patatesle, matatesle. Oğlum alay mı ediyorsun lan? Patates ne birader? O zaman ben powerbank yerine cebimde patates taşıyayım birader, şarj ediyorsa. Şimdi bak, telefonun şarjı yok. Bak görüyorsun değil mi? Tıklıyorum, açılmıyor bile. Şuradan. Şuradan moruk. Ulan şeyi bulamadım, şarj aletimi bulamadım. Şunu da idare edelim. Şuradan iPhone'u seçiyorum ve gıç ağzına şu iPhone şarj şeyini dur sokamadım. Hop, angry. Bak şimdi birader. Dur şöyle size de göstereyim. Patatese koyuyorum. Hazır mısın? Olursa bundan sonra patates, cebimde bir patatesle gezerim. Eğer olursa bundan sonra benim adım Patates Berke moruk, tamam mı? Lakabım Patates Berke. Bak şimdi. İhtimal vermiyorum ya. E ne oldu? E ne oldu şimdi? Bu TikTok'ta adam bunu olmuş gibi gösterdi. E ne oldu? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu ne oğlum? Yani şu zaten bak şu görsel bile olmayacağını gösteriyor. Bak şu görsel. Bundan kızartma yapılır. Haşlama yapılır. Yani çok böyle kumpir yaparsın ama bununla telefon şarj edemezsin. Milleti kandırmayın kardeşim. Milleti kandırıyorsunuz ya. Millet inanıyor buna ya. Yazıklar olsun ya, şu patates deneyini kim çıkarttıysa TikTok'ta ona sesleniyorum. Alırım bu patates çuvalını, sana iade ederim. Terbiyesizlik yapma. Bak milleti kandırıyorsun. Ben bir ümitle bak yaptım, şarj olmuyor telefon. O kadar üçüncü ve saçmalığın dibi olan mevzuya <laughs> geleceğiz. Ya bunu neden yapıyorlar ben de bilmiyorum birader. Üçüncüsü o kadar saçma ki şok olacaksın. Hazır mısın? Şu ana kadar izliyor musun? O zaman sana soruyorum. 1 kilo demir mi ağırdır, 1 kilo pamuk mu? Doğru cevabı yazana kalp ve yorum atacağım. Bakayım yazacağım mı? Yaz bakayım. Doğru cevabı bilene kalp ve yorum. Yapıştıracağım birader. Yaz. Şimdi yüzünde şöyle bir maske takılı birader. Bu maske takılı değil mi yüzünde? Bak leblebi yemek, temiz maske burada, onu söylüyorum. Temiz, daha sıfır. Leblebi yiyeceksin. Bak. Bak iyi bak. Yüzümü netliyorum. Leblebi. Bak yiyemiyorum. Neden? Yüzümde maske var. Bak şimdi. Bak. TikTok hayat hilelerine bak. Bak. Bak bak bak. Bak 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 bak. Bak şimdi. Adam ne yapmış bunu? Şöyle ikiye katlamış, tamam mı? Leblebi yemek için. Yani evinde durdur. Leblebi yeme, dışarı maske tak, leblebi yemeye çalış. Yani bu maskenin amacı zaten leblebi yemen için moruk. Bak bunu aldın, böyle taktın. Tamam mı? İkinci maske alıyorsun. Lan sakın böyle şeyler yapmayın ha. Bunun amacı sizi virüsten korumak. Leblebiyi güzel yemeniz değil. Aldın. Bak şimdi. Şimdi bak böyle dışarı çıktım birader. Virüs mürüs. Virüs mürüs ağza gir çık yapıyor. Leblebi yiyeceğim mesela. Maske var ağzımda. Bak leblebi.
Ya virüs de yiyorsun bu arada yani. Koronavirüs falan. Yok acı böyle yani böyle maske takma olabilir mi ya? Git evinde ye moruk şundan ye. Susadım mesela, su iç. Niye böyle bir şey var birader? Yani bu maskeyi alacaksın. Bu maskeyi alacaksın. Şöyle takacağım birader. Bu. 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 Bu senin leblebiyi rahat yemen için ya da suyu rahat içmen için değil. Bu senin dışarıda virüslerden korunması için. Bu hayat hilesini TikTok'ta kim yaptıysa birader ona sesleniyorum. Sen Baguvis mi yazdın, ölümsüz sanıyorsun kendini. Şunları güzel takın. Evet. Evet. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Ağzımda leblebi varsa kusura bakmayın. Dişlerde mişlerde leblebi kaldıysa bilmiyorum, şimdi yedik ya. Ama güzel de leblebi he. Şimdi en sıkıntılısı, en cafcaflısı, en manyağı deneye geldik. Bunu hiçbir TikTok hilesi yapanlarda görmedim. Bunu ancak bizim gibi manyaklar yapar. Normali yapmaz zaten. Hazır mısın? Yorumlara yaz bakacağım. Like'a aban. Daha çok bu tarz videolar için like'a abanıyorsun. Unutma. Bunu da söylemeyeyim artık hacı ya. Şuraya 15.000 like yap ya. Şu 15.000 olsun burası ya. Bir patlat şu like'a, bir tekme at. Patla like'a böyle. Eyvallah. Johnson 619 çek moruk. Rey Mysterio gibi. Bu arada Rey Mysterio'da kafes dövüşü videosu gelecek. Gelecek. İnanmıyorsunuz ama öyle böyle bir şey ayarlıyorum ki izlerken çekirdeğinizi alın. Leblebinizi alın ama maskeyle değil moruk. Normal yiyin. Hazırsanız en sıkıntılısına girişelim. Evet. Şimdi ben niye buradayım? Neden buraya çıktım diye soruyorsanız. Bu yanımda gördüğüm ne? Şu yanımda gördüğünüz ışık. Ben bu ışıkları kapat aç yapacağım. Deneyimizin adı gece 3'te, zaten biz bunu zamanda yapmıştık. Bir de bunu TikTok'ta yapmışlar. Hayat hilesi. Geceliğin ışığı kapatıp açınca çok sıkıntılı şeyler oluyormuş. Şimdi sizinle beraber deneyeceğim. Bakalım işe yarayacak mı? Heyecanla bekliyorum. Olursa harbi sıkıntı. Şu ışığı da kapatacağım. Yani gördüğünüz şu ışık da kapanacak. Ve zifiri karanlık olacak her yer. Hazır mıyız? Şimdi ekranı şuraya doğru tutuyorum. Aga hazırsanız başlıyoruz. Heyecanlandım birader. Şu an hiçbir şey göremiyorum. Zifiri karanlık. Bir şey gören var mı? Bir şey yok şu an. Bir kere daha kapatıyorum. Aga ben korkarım böyle ya. Işığı açalım. Şu an yine bir şey yok. Kapatıyorum ışığı.
Pataç yapıyorum da hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Gençler, siz de benimle beraber bir şey gördünüz mü bilmiyorum. Yorumlara yazın. Kalp atacağım. Harbiden ben anlayamadım. Ben videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şuraya TikTok adresimi veriyorum. Korku hikayeleri anlatıyorum. Takip etmiyorsanız da orayı da takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun.